Ben kanalda geçiyordum telefonla konuşuyordum bu nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar ben düştüm iyi kötü kurtuldum ama çoluğumuz var çoluğumuz var çocuğumuz var Başkanım. buraya buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördünüz gibi. Buyur ben düştüm çocuklarımız düşmesin. Va. Bah. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Bisikleti Psikolojik... Düldüldü çıkaramıyorum amına vay. Ben de seni mi iteledin Ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına. Çek amına koyayım, Çek. Yalnız bak baksayı da istiyorum. Anam mabla bu konu kandıma.